Kral Midas'ın Hazinesi filmi başlıyor. İyi seyirler.
Hah, birileri çıkıyor karakoldan. İnşallah bizim herifleri de bırakmışlardır.
Hiç sanmıram. Bizimkiler yagalarını çetin kurtarar. O korkunç rüyaları gördüğünde başına bir iş geleceğini anlamıştım.
Ah Yunus'um ah, ne korkmuştur kim bilir. Gideyim konuşayım diyorum ama komutan da çok asabi, nasıl konuşacağım?
Ah ah, şu sizinkiler yok mu? Benim herifin aklına girdiler. Cindi büyüdü, gül gibi geçinip gidiyorduk. Bir define işi çıkardılar. Yandım ben, yandım. Bizim adam hapse girerse ne olacak benim halim? Yaktılar kocamı, yaktılar. Teneşire gelesiceler.
Ha, kızılları dapsaydın böyle danışabilmezdin.
Şimdi senin yanına gelirsem nasıl konuşulur öğretirim sana.
Ha?
Ah ah benim oğlum bensiz ne yapar, ne yapar bensiz? Ah ah ah.
Çok sallanma güzel yarim, cahilim aklım gider. Halkalı şeker, hasiretlik çeker.
Ben sana